Gece Gündüz'den iyi akşamlar diliyoruz. Sevgili seyircilerimiz, biz sanatın, müziğin şifalı olduğuna inanarak elbette Gece Gündüz'de yayınlarımızı sürdürüyoruz ve kültür sanat ajandamızdan da öne çıkan gelişmeleri aktarıyoruz. Bugün de çok sevdiğimiz müzisyen dostlarımızdan sevgili Candan Erçetin'le bir araya geleceğiz. Elbette internet üzerinden, teknoloji marifetiyle diyelim. Candan Erçetin şimdi hazırlanıyor, evinden bize bağlanmak üzere. Biz de o sırada ajandamızdaki başlıklardan kısa kısa size aktaralım istiyoruz. Efendim, on altıncı Akbank Kısa Film Festivali'nde ödüller online olarak açıklandı. İ K S V on iki filmlik bir seçkiyi erişime açtı ki konuşmuştuk. Aslında bu on iki filmlik seçki bugüne kadar festivalin ulusal ve uluslararası yarışmalarından ödüllü filmler. Madem otuz dokuzuncu İstanbul Film Festivali e, şimdilik erteleniyor, o zaman bugünler boş geçmesin diyerek yapılmış hoş bir jest İ K S V ve Mubi tarafından. Ayrıca Aras Bulut İynemli yedinci Koğuş'taki Mucize filminden övgüyle bahseden Neymar'a da teşekkür etti. Tüm bunların detayları da haber turumuzda.
Bu yıl on altıncısı düzenlenen Akbank Kısa Film Festivali'nde ödüller sahiplerini buldu. Yarışmanın kazananları koronavirüs tedbirleri kapsamında Ceyda Düvenci'nin sunumuyla Akbank Sanat Instagram hesabından gerçekleşen canlı yayınla açıklandı.
Yarışma, festival sonlarında otuz bin lira ödül kazanan ve bu kadar filmin arasından birinci olan filmimiz Avarya filminin oluyor ödül Gökalp Gönen. Tebrik ediyoruz Gökalp Gönen'i.
Ulusal yarışma kategorisinde en iyi kısa film ödülüne yönetmenliğini Gökalp Gönen'in üstlendiği Avarya, uluslararası yarışma kategorisinde ise Darya Kaşkeyeva imzalı Daughter layık görüldü. otuz dokuzuncu İstanbul Film Festivali'nin korona nedeniyle ertelenmesinin ardından festivalin son on yılına damga vuran ödüllü filmler online erişime açıldı. Festival özel programı Tony Manero, Körlük ve Faydalı Hayat'ın da aralarında bulunduğu ulusal ve uluslararası yarışmalarda Altın Lale, Jüri Özel Ödülü ve Fipresci Ödülü kazanmış on iki filmden oluşuyor.
Seçki, festivalin mayınlı bölge tema sponsoru da olan Mubi üzerinden yirmi bir Nisan'a kadar izlenebilecek.
Yakalayamazsın ki.
Gitme gitme gitme.
Yine bastı canı yaktı.
Dur dur, babaannem kıza, babaannem kıza.
Aras Bulut İynemli başrolünde yer aldığı yedinci Koğuştaki Mucize filminden övgüyle bahseden dünyaca ünlü futbolcu Neymar'a teşekkür etti.
Baba!
Filmden bir kareyi sosyal medya hesabında paylaşan İynemli, ünlü futbolcuyu etiketleyip "Teşekkürler, hep sağlıklı ve sevgi dolu olmanı dilerim" yazdı. Neymar, geçtiğimiz günlerde yedinci Koğuştaki Mucize'yi izledikten sonra filmin fotoğrafını "Çocuğu olan iyi anlar, ne filmdi ama izlerken bir çocuk gibi ağladım" notuyla paylaşmıştı.
Sen cennete gidersen bana kim bakacak?
Söylediğim kadar söylemediğim sözler var. İnan onların da bir hikayesi var. Birkaç yetti artık, birkaç bitti bu iş. Ve birçok, birçok seni seviyorum. İyi ki geldin, iyi ki sevdim, iyi ki kaldın, iyi ki varsın.
Sevgili seyircilerimiz, kalbimizde her daim ayrı bir yeri olan sevgili Candan Erçetin'e konuk oluyoruz. Candan Erçetin Lüleburgaz'da evinde, biz stüdyomuzda ne olursa olsun bir araya geliyoruz. Candan merhaba, iyi ki geldin diyerek mi başlayayım?
Merhaba.
Hiç, hiç.
Merhaba Gülay, nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Hiç aklımıza gelir miydi böyle uzaktan uzağa sohbet edeceğiz, bugünleri göreceğiz. Ama hayat işte, değil mi?
Valla gelmezdi ama son zaman son zamanlarda aklımıza gelmeyen birçok şey yapıyoruz galiba.
Galiba. Peki nasılsın? Lüleburgaz'da hayat nasıl geçiyor diye soracağım. Çünkü e, aslında doğduğun yerde mutlu olduğunu bilirim. E, sen çok önceden orada kendine küçük güzel bir dünya kurmuştun. Ama böyle bir e, dönemde iyi ki yapmışım diyorsun herhalde, değil mi?
Ee, en çok şükrettiğim şey o, evet. Ee, biz Türkiye'nin diğer şehirleri içinde e, şanslı şehirlerden bir tanesiyiz. Şu an bu son salgın döneminde çünkü e, yasaklı otuz şehir içinde değiliz. E, dolayısıyla ama tabii ki bu demek değil ki kurallara uymuyoruz.
Evet, doğru.
Hepimiz evimizdeyiz, sokağa da çıkmıyoruz. Haftanın bir günü çok kısa e, haftalık ihtiyaçlar için alışverişe gidip ondan sonra tekrar eve dönüyoruz.
Evet ama şu avantajın var.
Kendimi bu konuda birazcık daha şanslı.
Tarlayla, bahçeyle tarlayla bahçeyle uğraşabiliyorsun. E, sebzeyi toprağından, meyveyi dalından yiyebiliyorsun. Bu da bulunacak nimet değil bu devirde.
E, evet ama işte bu nimetlere ulaşmak için ben on üç yıldır çok ciddi bir çaba içindeyim. Ee, burada çok büyük bir emek var.
Evet.
Ee, tohumlar yıllar içinde e, bahçeciliği öğrenmek, sebzeyi tanımak, meyveyi tanımak e, gibi gibi. Şimdi anlatmayayım ama e, bu, bunun arkasında çok büyük bir emek var. Evet.
Aslında anlat istiyorum.
Tabii de mutluyum şu anda.
Yani neden anlatmanı istiyorum? Biz dört duvar arasında kalmış olanlara bir e, soluk gibi geliyor. Orada öyle bir dünya var, olabiliyor demek ki diye hissettiriyor. Ha şimdi mevsim de bahar, herhalde o doğanın canlandığı anlara tanık olmak büyük bir şans, öyle değil mi?
Ee, çok büyük bir şans tabii. Ben buradan e, küçük bir köyde e, sahip olunabilecek mutluluğu çok da ballandırarak anlatmak istemiyorum. Çünkü büyük şehirlerimizde biliyorum ki herkes evlere kapalı e, ve çok da e, ben her zaman doğaya çok değer verdim. Benim için birinci sırada gelen bir olgu oldu, oldu doğa.
Evet.
E, ve hep onun, onun mucizeleri, onun bereketi e, beni çok etkiledi. E, çocukluktan beri böyleydim. E, şimdi de verdiğim, verdiğim emeğin de biraz karşılığını alıyorum. Evet, burası kara iklimi, Kırklareli. E, Trakya'nın geneli öyle. Geceleri hala çok soğuk. Hani o ümit ettiğiniz ya da hayalini kurduğunuz bahar kadar sıcak bir hava yok. E, ama her yer yemyeşil. E, kimseler yok. Çok küçük bir köydeyim ben. Her gün tarlalarda bir başıma yürüyüşe çıkıyorum. E, dönüp işte hayvanlarım var. Onlara bakıyorum biraz. Tavuklarım var. Bir tane eşeğim var. Ona biraz yonca toplayıp veriyorum. Çok mutlu, çok mutlu oluyor. Artık her dönüşümde beni uzaktan görünce anırmaya başlıyor. E, geldi mi bizim yoncalar diye. E, çiçekler yavaş yavaş uyanıyor, ağaçlar, e, tomurcuklar başladı. E, çok etkileyici tabii ama ben e, salgın günlerinde olmasa da bu nimetlerin hep farkındaydım. Hep gözüm bunları görüyordu ve beni e, beni çok mutlu eden bir şeydi bu. Devam ediyorum, buradayım.
Ne güzel. Ee, peki nasıl hissediyorsun? Böyle zamanlarda hani zihinde yeni yeni sorular olur ya da yeni yeni cevaplar olur. Geliyor mu düşünceler öyle?
Şimdi benim, e, ben yaratılış olarak da biraz öyleyim, biraz sonuç odaklıyım. Durumu değerlendirip nereye varacağını e, görmeyi seviyorum ya da oraya bakmayı seviyorum. E, sorular çok yok ama cevaplar var. E, değiştiğimizi görüyorum, değişeceğimizi görüyorum. E, yani bundan zaten bir buçuk yıl kadar evvel değiştiğimizi, değişeceğimizi ifade eden sözler söylemiştim yine e, bir şarkı vasıtasıyla.
Ama bu kadar kesin ve büyük olacağını düşünmüyordum. Bu kadar çabuk olacağını da düşünmüyordum açıkçası. Ee, sonuca baktığım zaman, yani bir ötesine, bu salgın geçecek bir şekilde, ne kadar sürerse sürsün bitecek. Ama biz hiçbirimiz artık öncesi gibi olmayacağız. Her şey değişecek. E, hayat, e, iş hayatımız, ilişkilerimiz, e, kendimiz e, bence e, çok daha iyi bir yöne doğru gidecek dünya. Öyle ümit ediyorum. Çünkü şu anda birçok şeyin kıymetini anlamaya başladık. Benim yıllardır söylediğim şey, eğer bir gün bir kıyamet olacaksa bu gıda kıyameti olacaktır diye.
Evet.
Bugün Türkiye'nin genel koşullarına baktığımız zaman tarımda ne kadar aslında geri kaldığımızı da görüyoruz. Kendi kendimize yetecekken yetemeyebilecek duruma geldiğimizi görüyoruz. Bence herkes yüzünü doğaya çevirecek bugünlerin bittiği, bugünlerin bittiği zaman.
Evet ve doğanın ritmini de e, ciddiye alacağız, dikkate alacağız büyük ihtimalle. E, dün Erol abi, Erol Evgin güzel bir söz söyledi. Doğanın sahibi değiliz, misafiriyiz sadece. Bunun da farkına varacağız belki. Ama e, onca yoğun tempodan sonra bilmiyorum, belki de böyle bir süre e, insan olarak tek tek hepimize iyi de gelebilir. O yanını görmeye çalışabiliriz. Mesela bilmiyorum, yeni şarkılar yazıyor musun? Müziğe dair ne oluyor evde kalırken?
Benim hayatımda şöyle büyük bir değişiklik oldu. Aslında o da biraz tedavi amaçlı oldu. Ee, dinleyenlerim beni bilir. Ben çok <clears throat> sosyal medyada paylaşımlar yapmak için vakit ayırabilen biri değildim aslında. İçindeydim. İşte okul bir taraftan, haftanın iki günü okul, bir gün meslek birliği yönetimi, e, konserler derken e, bu istemediğimden değil, aslında, aslında çok e, vakit bulamadığımdandı. Ama şimdi e, işler hala devam ediyor bu arada. Yani okul online devam ediyor, toplantılar keza öyle.
Doğru.
Ama çok daha fazla vaktim oldu bu süre içinde. Ben de ne yaptım? Biraz bana tedavi, biraz da eve kapanmak zorunda olan herkese tedavi olsun diye. Hiç aksatmadan, beş haftadır buradayım, beşinci perşembem bu. Ee, hiç aksatmadan paylaşımlarda bulunmaya başladım Instagram üzerinden.
Çok da güzel oluyor biliyor musun?
Ee, şarkılar söylüyorum, duygu, duygularımı paylaşıyorum. Ee, bu benim için mesela çok yeni bir şey.
Hı.
Bugünlerin bitiminde devam edebilecek miyim? Aslında arzu ediyorum. Belki ben de böyle bir e, yöne e, doğru gideceğim.
Hı.
Bilmiyorum, bakalım günler gösterecek.
Evet ve o paylaşımlarda aslında hepimize e, sözün var söyleyecek. Çünkü biliyorsun senin yerin mutfaktır ama bir kısmı da benim gibi çok da becerikli olmayıp mutfağa uğramayanlardandır. Ama böyle evde kalınca hepimiz mutfak kurdu olduk. Ama işte e, <laughs> tariflere ihtiyaç var. Üstelik ödem de tutuyorsa vücut, buna da bir çare var deyip çok hoş bir videon var. En son onu seyrederken hem çok eğlendim hem de o tarifi bir kenara not aldım. Bu doğal beslenme e, ve işte böyle bir zamanda doğru beslenme de kolay iş değil. Ne diyorsun?
E, valla hiç kolay iş değil. Ayrıca tariflere devam edeceğim bu arada. Yani birçok kişi bilmiyordur. Ben müthiş bir mutfak meraklısıyım. E, yemeklerimi de hep kendim yapıyorum ve e, daha sağlıklı ama lezzetten uzaklaşmayan, yani bizim Türk damak tadından uzaklaşmayan yemekler e, arıyorum, deniyorum sürekli.
Başka malzemeler de var. Ne var? Domates var, nane var artı olarak. Ben sadece maydanoz var.
Ama bunların arasında madem bu kadar kapalı kaldık evlerde, kek tarifi falan da vereceğim yani.
Kaynar suyum var.
Olmaz öyle. Ha, şeker değil, belki balla yapacağız ama bir yolunu bulacağız. Evet, yine ata tohum, o benim çok önem, önem verdiğim bir konu. E, ata tohum ne diyecek olanlar vardır mutlaka.
Evet.
Yani bizim eski nenelerimizin kullandığı, her yıl kendini üretebilen, tekrardan üreyebilen eski tohumlarımızdan e, ne yapabiliyorsak tariflere devam edeceğim Gülay.
Ben de izlemeye devam edeceğim. Ee, diyorum ya işte bu evde kaldığımız zamanda neler neler tecrübe etme <laughs> fırsatımız oluyor. Bu arada tabii ev konserleri çok e, kıymetli. E, gerçekten evde kalanlar için moral oluyor, destek veriyor. İşte o evde kal konserlerini Candan Erçetin de yaptı ama o yapınca yine ayrı bir titizlikle ortaya bayağı bir prodüksiyon çıktı bence. Nasıl oldu, nasıl bir tecrübeydi? Tüm o üstad e, ekibi evlerinde ayrı ayrı çaldı, sen söyledin. Nasıl bir tecrübe oldu sizin için?
Aslında biz, hani dinleyenler biliyor, biz çok uzun yıllardır birbirinden ayrılmayan ama sahne üzerinde canlı müzik yapmaya çok alışmış bir ekibiz.
Evet.
Bu kez ayrı düştük. Kimimiz orada, kimimiz burada. Ee, yaptığımız bütün çekimlerin görüntüleri ve ses kayıtları telefonla yapıldı. Yani hiçbirinde e, profesyonel herhangi bir fotoğraf makinesi bile kullanılmadı. Dolayısıyla hepimizin telefon markaları farklı, oradan oraya gidiyor, o çektiğini öbürüne gönderiyor, öbürü olmamış, hadi bir daha çek diyor falan. <laughs> E, eğlenceli, hafif stresli e, ve zor, çok da kolay olmayan bir iş.
Bayağı zor iş.
Evet, öyle öyle vallahi denkledik bir şekilde devam ediyoruz. Ama her seferinde e, aynı tartışmalar çıkıyor. Başında bekleyeceksin, sonuna kadar bekle, kamerayı, videoyu kapatma <laughs> falan gibi hala itişip kakışıyoruz ama bakıyorum ki onlar da mutlu. Ben çok mutluyum. E, çünkü Durmak e, hiçbirimize iyi gelmiyor. Ha, mesleğim şarkı söylemek olmasaydı ben durur muydum? Gene durmazdım. O kadar çok sıraya dizdiğim, e, hayal ettiğim projem var ki onlarla uğraşırdım. Mesela bir e, dizi senaryosu yazmak vardı hep aklımda. Biraz ona başlayacağım herhalde. E, yeni şarkılar zaten. E, bu yıl benim yirmi beşinci yılım. Neredeyse vakit bulamayacaktım birçok şey yapmaya.
Evet.
E, biraz ona e, eğilip e, şey özen
Evet, aklıma da geldi.
göstereceğim diyelim.
Candan Erçetin'in hiçbir zaman projeleri bitmez, aklında hep bir yeni proje vardır.
E, yani benim işim çok.
Eminim fırsat oluyordur diye düşündüm ama dizi senaryosu gerçekten sürpriz. Güzel bir sürpriz.
E, çünkü dizilere bakıyorum, içinde müzik olan hiç dizi yok.
Hmm.
E, televizyonlara bakıyorum, artık müzik programı kalmadı eskisi gibi.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla müziğin bir şekilde televizyonlardan seyirciye ulaşması gerekiyor.
Evet, böyle bir ipucu aldık deyip e, daha sonra bir araya geldiğimizde umuyorum daha detaylı konuşuruz ama madem müzik dedik, konserlerinde de online konserinde de her zaman ayrı bir duygu yaratan Elbette var ya, ki Elbette'nin yazıldığı, söylendiği dönem de yine bizim için çok zor bir dönemdi. doksan dokuz depreminden sonraydı. Şimdi bakıyorum bugün de duygularımıza tercüman oluyor. Ne şarkıymış diyerek kısacık ses açalım mı Elbette'den?
Olur.
Buyurun o zaman.
Güneş her akşam batıp her gün doğuyorsa, çiçekler solup solup tekrar açıyorsa, en derin yaralar kapanıyorsa, en büyük acılar unutuluyorsa, neden korkulur hayatta söyleyin bana. En derin yaralar kapanıyorsa, en büyük acılar unutuluyorsa, neden korkulur hayatta söyleyin bana. Elbette bazen çiçek açıp bazen solacağım. Elbette daldan dala konup sonra uçacağım. Elbette bazen hızla dönüp bazen duracağım. Elbette bazen söyleyin
Ya böyle de çok güzel olmuş. Bu ev konseri halini de sevdim işin gerçeği. Candan, aslında biz bu salgın olmasaydı yine bu tarihlerde buluşmak üzere sözleşmiştik. Çünkü hoş da bir vesilemiz var. Yeni bir şarkı geldi senden. İyi ki biz yayını da onunla, o şarkıyla açtık. Yine çok sözleri naif ama bir o kadar güçlü bir şarkı. Hikayesini de merak ediyorum. Ne oldu? Kara Kaplı'dan mı çıktı bu sözler yoksa başka bir hikayesi var mı?
Yok aslında e, şarkı epeydir beklemede. Şarkıların da kendi tabiatları var. E, yani hani bunu kendime saklamayayım bu bilgiyi. E, inanın iki bin on sekiz yılının Kasım ayından beri bu şarkı hazırlanmaya çalışıyor kendi kendine. Ama üç dört e, farklı e, düzenleme denemesi oldu. Yine aynı kişinin, Alper Erinç yaptı. Alper'le bir türlü tamam oldu diyemedik. O bir seferinde o dedi ki benim başka bir şey geldi aklıma, onu deneyeceğim. Öyleli böyleli derken e, bayağı e, bir yılı aşkın sürdü şarkının ortaya çıkması. E, müzikler gene e, yirmi beş yıldır, yirmi altı yıldır e, orkestra şefimiz e, olan Nuri Irmak'a ait. E, bizim ikimizin sözler e, Aylin ve bana ait. Aylin Atalay ve bana. E, Nuri abiyle bizim bir başka şarkımız da Sensizlik, hani dinleyicinin hatırlaması açısından. Bu kez Aylin'i de aldık aramıza. Aylin'in çok güzel, e, söylediğim kadar söylemediğim sözler var bölümü. E, önceden yazılmıştı. Benim de çok sevdiğim sözler, çok güzel sözlerdi. E, biraz üzerine çalışarak böyle bir şarkı çıkardık ortaya.
Çok da güzel olmuş. Ee, dedim ya, sözleri sanki yine bize hatırlatıyor. İyi ki varsın, iyi ki sevdim. Biz e, bazen söylemeyi de unuttuk ya o çok tempolu yaşadığımız e, dönemde. Hani sevdiğimizi söylemeyi de unuttuk, iyi ki varsın demeyi de unuttuk. Belki de unutmasak bile bir fırsat bulamadık. Ee, öyle bir hatırlatma yanı da var mı? Ne diyorsun?
Tabii ki var. E, şehir koşturmacası içinde sadece söylemeyi değil, bazen hislerimizi değerlendirmeyi bile unutuyoruz.
Evet.
Ee, ama ben bu tür günleri tabii ki e, çok kötü sonuçları olan, olabilecek olan, daha da devam edebilecek. E, bu tür günlerin ben e, krizlerden böyle fırsatlar e, doğurmasından yanayım.
Yani bunu e, başka açılardan görmek, işte bugünleri birbirimizin kıymetini, doğanın bizim için ne ifade ettiğini, bizim doğada nasıl konumlandığımızı, nasıl yer aldığımızı e, düşünmek için e, çok önemli fırsat olarak görüyorum. E, biliyorum birbirine en aşıklar, birbirine en çok sevenler bile yirmi dört saat <laughs> haftalardır, günlerdir aynı evin içinde ama <laughs> bu çok kolay bir şey değil. E, ister istemez özlemeye bile fırsat e, kalmıyor, öyle diyelim. Birbirine sinir olanlar da olabilir. <laughs> Ama e, ben gene de olur olur.
Sabrımızın zorlandığı anlar da olabilir. <laughs> O da olur.
<laughs> Oluyordur mutlaka.
Evet.
Ben gene de ilk günleri hatırlamalarını öneriyorum. Evet, e, olmasaydı neler olabilir diye o kişi, onları hayal etmelerini öneriyorum ve e, ifade etmelerini de, evet, onu da öneriyorum. İyi ki varsın kelimesini, cümlesini birinden duymak insana gerçekten çok iyi geliyor. Bilse bile duymak iyi geliyor.
Evet, evet. Ee, iyi ki varsın demeyi ihmal etmeyelim. Ee, çünkü zaman akıp gidiyor. Dolayısıyla biz böyle tamamlarken Candan Erçetin çok teşekkür ediyorum bir kez daha. Ama son bir ricam daha olabilir mi?
Teşekkür
Sözü sana bırakayım. Ee, izleyicilerimize son olarak ne söylemek istersen ve yine senin sevdiğin kendi şarkılarından birine de bir e, anonsla tamamlarsan çok mutlu olurum. Bir kez daha teşekkür ediyorum ve sözü sana bırakıyorum. İyi günlerde, sağlıklı günlerde en yakın zamanda buluşalım.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler Gülay. Ee, söylenecek hem çok şey var hem de özeti de çok kolay. Ee, biliyorum hepimiz sıkılıyoruz, hepimiz alışmadığımız bir e, dönem, dönemin içindeyiz, bir yaşam sürmeye çalışıyoruz. Ama e, dünya ülkelerine oranla şu anda durumumuz bütün ölümlerimize rağmen çok daha iyi. Bunu önlem almamıza borçluyuz, evde kalmamıza borçluyuz. Ben hepinizden özel olarak rica ediyorum. Ne olur evde kalın, sağlıklı kalın. Bugünler geçecek ama az önce söylediğimi de tekrar etmek istiyorum. Bugünler geçecek, er ya da geç bitecek. Ama hiçbir zaman bugünlerin öncesindeki kişi hiçbirimiz olmayacağız. O zaman ben de konuya uygun bir şarkıyla devam etmek istiyorum. Değişiyoruz.
Geçti mevsim, ufukta göründü kar. Bu kaçıncı bahar, sakın sorma sevgili. Benim olgun gönlümde aşkının telaşı var. Bu